Arkadaşlar çarpma işlemini öğreneceğiz. Şimdi bana hemen söylüyorsunuz. 5 çarpı 5 kaç eder? Hocam cevap 25. Aferin Burak, doğru bildin. İkinci sorumu soruyorum arkadaşlar. 5 çarpı 6 arkadaşlar kaç eder? Hocam cevap 30. Aferin Burak, sana artıyı veriyorum. Ya hocam ya ben okulu terk ediyorum ya. Hadi görüşürüz ya. Burak senin artını kaldırıyorum, sana eksi veriyorum. Ya hocam ne verirseniz verin ya. Sizden bıktım hocam artık ya. Ben gidiyorum. Diyeceğim ya. Yok hoca bu çarpma işlemini soruyor. Yok diğerini soruyor. Yok başka bir şey soruyor. Yeter be. Bıktım artık arkadaşım ya şu çarpma işlemini öğrenmekten. Başka konuya geçsek sanki bir fark olur. O değil de umarım babam hocayı aramaz ya da öğretmenim hocaya, öğretmenim babamı aramaz. Aa, baba sen evde miydin?
Oğlum. Oğlum hayırdır, sen niye eve geldin? Niye eve geldin sen?
Baba, hoca bize bugün iyi bir fırsat verdi. Hoca bugün bizi erken çıkardı okuldan.
Geç lan odana, geç. Geç. Yazıklar olsun. Oğlum, hocan beni aradı, bana dedi ki Burak okuldan kaçtı dedi. Müdüre falan da hiç durduramadık dedi. Hiçbirimiz engel olamadık dedi. Çocuğunuz okuldan atıldı dedi. Sana hiçbir şey demiyorum oğlum. Sana dediğim tek bir şey var. Orada senin adam gibi okuluna gidip gelmendi. Ama artık onu da senden beklemiyorum. Geç artık odana, geç.
Baba okul iptal mi?
Ne okulu lan artık? Okul mokul kalmadı artık. Gerizekalı.